Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere hassasiyetimi veriyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar hassasiyet böyle. E, sıfır S, e, pardon, sıfır S'ye gidiyor. Yani hiç sekmiyor. E, yani burada da göstereyim. Arkadaşlar e, burada da e, şey burada e, keskin nişancı yani A V M şeyi. Arkadaşlar şimdi e, hassasiyete geçiyorum. Yani hassasiyeti gördüğünüz gibi hassasiyet gördüğünüz gibi hiç sekmiyor. Yani isterseniz üç x'te de göstereyim. Arkadaşlar hiç, sek, hiç tepmiyor. Yani sekmiyor, hiçbir şey yok. Yani full S'ye gidiyor. Arkadaşlar bu j, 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 jiroskop hassasiyeti, yani jiroskop kullanmayanlar, kullanmayanlar da bir yani de değişik gidebilir. Çünkü bu jiroskop hassasiyeti ve ta, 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 pardon telefon hassasiyet kontrol kontrolü. O zaman arkadaşlar daha fazla uzatmadan e, hassasiyete geçelim. Bir de arkadaşlar konumuzu hiç uzatmadan e, o zaman hassasiyetimize geçelim. Hassasiyet. Arkadaşlar bu lens hassasiyeti. Çok ses var. Şimdi jiroskop hassasiyeti vereyim. Buton özelleştir. Kontrol bu şekilde. Büyük simgeler. Bu da şey arkadaşlar, kontrol kodu. Ve çık. Arkadaşlar video bu kadar. Hepinize görüşürüz. Herkese görüşürüz. İz. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Hassasiyet bu şekildeydi.